Dilimde sabah keyfiyle yeni bir umut türküsü. Kar yağmış dağlara, bozulmamış ütüsü. Rahvan atlar gibi ırgalanan gökyüzü gözlerimi kamaştırsa da geleceğim sana. Şimdilik bağlayıcı bir takvim sorma bana. Ihlamurlar çiçek açtığı zaman. Ay şafağa yakın bir mum gibi erimeden, dağlar çivilendikleri yerde çürümeden, bebekler hayta hayta yürümeden, geleceğim diyorum, geleceğim sana. Ne olur kesin bir takvim sorma bana, ıhlamurlar çiçek açtığı zaman. Beklesen de olur, beklemesen de, ben bir gök kuruşum sırmalı kesende. Gecesi uzun süren karlar buzlar ülkesinde. Hangi ses yürekten çağırsa beni sana, geleceğim diyorum, takvim sorma bana, ıhlamurlar çiçek açtığı zaman. Bu şiir böyle doğarken dost elin elimdeydi. Sen bir zümrüdü ankaydın, elim tüylerine değdi. Sevda duvarını aştım, sendeki bu tılsım neydi? Başka bir gezegende de olsan dönüşüm hep sana. Kesin bir gün belirtemem, ne olur takvim sorma bana. Ihlamurlar çiçek açtığı zaman. Eski dikişler sökülür de kanama başlarsa yeniden, yaralarıma en acı tütünleri basacağım ben. Yeter ki bir çağır beni çiçeklendirdiğin yerden. Gemileri yaksalar da geleceğim sana 12 ayın birisinde. Kesin bir takvim sorma bana, ıhlamurlar çiçek açtığı zaman. Bak işte notalar karıştı, ezgiler muhalif, hava kurşun gibi ağır, yağmursa arsız. Ey benim alfabemdeki kadim elif, ne güzellik, ne de tat var baharsız. Güzellikleri yaşamak için geleceğim sana. Geleceğim diyorum, biraz mühlet tanı bana. Ihlamurlar çiçek açtığı zaman.
Ihlamurlar çiçek açtığı zaman ben güneş gibi gireceğim her dar kapıdan. Kimseye uğramam ben sana uğramadan. Kavlime sadıkım, sadıkım sana. Takvim sorup hudut çizdirme bana. Ben sana çiçeklerle geleceğim, ıhlamurlar çiçek açtığı zaman. Bilirsin ki burada değilim artık. Ihlamurlar çiçek açtığı zaman. Gelir benim yüreğimde toplanır dağların üstünden sıyrılan duman. Bir yanım mosmordur, bir yanım beyaz. Bir yanım kara kış, bir yanım ilk yaz. Can evime bakışların saplanır, ıhlamurlar çiçek açtığı zaman. Ihlamurlar çiçek açtığı zaman sen gurbetçisin, ne ben sılacı. Senden gayrısına bakmak mümkün mü? Gözlerimi esir alan dağlardan, kapımı üç defa çalan postacı. Adresinde yok diye notlar düşer. Eski adresimde bir hüzün eser, ıhlamurlar çiçek açtığı zaman. Eski adresimde kurumuş bir gül, gizemli bir ıtır, domur domur kan. Yaba yaba yelde savrulur gönül. Firkatli turnalar geçer uzaktan. Dargınlığım de bir metre tanımaz. Başım çarpar bir gemi bordasına. Düşerim bir girdabın ortasına, ıhlamurlar çiçek açtığı zaman. Birden bezeklenir sevda haritam, ıhlamurlar çiçek açtığı zaman. Laleler toplarım ben tutam tutam. Bizim için çalar kıvrak bir keman. Gök papatya, yer ise lale bahçesi. Aşka ışık dokur kuşların sesi. Seninle hep aynı yerde oluruz, ıhlamurlar çiçek açtığı zaman. Kumaşı eprimiş üç mevsim geçer, ilk yazla uyanır derin uyuyan. Tan sesine cıvıldaşır serçeler. Sevdadır alnıma namlu dayayan, havuzuma ay ışığı dökülür. Bilirsin ki burada değilim artık, ruhum yağmur yağmur göğe çekilir, ıhlamurlar çiçek açtığı zaman.
Gülde çiğ damlası, buzum sırçayım, güneşe çarpınca paramparçayım. Bir Emirgan'dayım, bir Karlıca'da, Üsküdar'da, Beykoz'da, Çamlıca'da. Şehir bir hançerken kan burgacında, mekana sığar mı bu dolu yürek? Bu sevda çeşmesi, bu deli yürek. Baylanır beklerken baygın düşerim, ıhlamurlar çiçek açtığı zaman. Saçlarına pütür pütür yapışmış, gözlerinin rengiyle sıvanmış bir avuç kuru çiçek topladım. Kırılıp dökülmesinler diye. Sevgiyle, özenle tek tek topladım. Yürek fidelerim zamana ve mekana, hasat vakti geldi, yürek topladım. Belli ki bu yıl da vuslat gecikecek, aşıdır, serumdur, besindir her umut. Ey sevgili umudunu diri tut, bedenim hür değil, mühlet ver bana. Er veya geç çıkıp geleceğim sana, ıhlamurlar çiçek açtığı zaman. Mevsimi geçiyormuş, geçsin varsın, hep böyle dönüyor zaten zaman tekeri. Biri gider, biri gelir mevsimlerin. Sonsuzluğu diri aşklarla kucaklarsın. Acılardan damıtırsın şekeri, sabrı da güzel olur çeyizi hazır kızların. En ışıltılı çağında yıldızların, kaç bıldır öteden göz kırpar bana. Her umut bir yoldaş, her dert aşina, sorma ıhlamurlar ne zaman çiçek açar. Beni güneşin ortasında atsalar da, yanarım, pişerim, gelirim sana, ıhlamurlar çiçek açtığı zaman.